Fransız İhtilali başta Fransa'daki eski rejimi paramparça edip daha sonra hemen hemen bütün monarşilerin sonunu getirecek olaylar zincirinin başı olarak bugün içerisinde yaşadığımız dünyayı şekillendiren en önemli olaylardan biridir. Hatta şu anda dünyada iki yüzden fazla devlet varsa bunun temel sebeplerinden biri de Fransız İhtilali'dir. Şimdi Fransa'nın ihtilalden önceki toplum yapısına değinerek videomuza başlayalım. on beş ve on altıncı yüzyıllarda gerçekleşen Rönesans ve reform hareketleriyle Avrupa'da Orta Çağ'ın klasik feodal anlayışı şekil değiştirse de toplumdaki sınıf ayrılıkları hala devam ediyordu. Örnek olarak Fransız toplumu üç temel bölüme ayrılmıştı. Bunlardan ilk ikisi ruhban sınıfı ile soylulardan oluşurken, üçüncü sınıf yani Fransızcasıyla tiers état, burjuva, köylüler ve şehirlerde yaşayan işçilerden oluşuyordu. Ancak esas mesele toplumun sınıflara ayrılması değil, sınıflar arasında var olan ciddi eşitsizliklerdi. Şimdi bu eşitsizlikleri daha yakından incelemek gerekirse, sınıflar arasında en zor durumda olan köylülerin ancak dörtte birinin kendine ait toprağı vardı. Bunların da çoğunluğunun arazisi çok küçüktü ve ağır şartlarda yaşıyorlardı. Nitekim köylülerin kiliseye ödenen yüzde onluk vergi, gelir vergisi, insan başına ödenen kelle vergisi, tuz vergisi ve yol yapımında zorunlu çalışma gibi ağır yükümlülükleri bulunuyordu. Ayrıca köylülerin çoğu soylulara ait değirmenleri, şarap üretim atölyelerini yahut fırınları kullanmak zorundaydılar ve bunun için de yine ödeme yapıyorlardı. Üstüne bir de hasat dönemi kötü geçerse hayat köylüler için daha da dayanılmaz bir hale geliyordu. Nitekim Fransız İhtilali de böyle kötü bir hasat döneminin ardından ortaya çıkacaktı. Üçüncü sınıfın diğer bir mensubu olan burjuvalar ise sanayi devrimiyle gelen imalat, artan deniz ticareti ve bankacılık gibi yollarla zenginleşen halk kitlelerinden oluşuyordu. Ancak artan zenginliklerinin karşılığında politik bir güçleri olmaması burjuvayı huzursuz eden en önemli faktördü. Toplumun ayrıcalıklı sınıflarından biri olan soylularsa Orta Çağ derebeylerinin kalıntılarıydı. Fakat kalıntı olmalarına rağmen yerel yargılama, denetim, avlanma, değirmen, fırın ve şarap imalathanesi sahibi olma gibi haklarını koruyorlardı. Daha da önemlisi ise köylülerden toprak kirası ve hizmet almalarıydı. Üstelik Fransız asilleri bir bütün olarak vergilerin çoğundan muaftılar. Son olarak devlet memurluklarından faydalananlar da büyük oranda soylulardan oluşuyordu. Zira memurlukların çoğunda birkaç kuşaktır soyluluk unvanı taşıma zorunluluğu gibi ilginç şartlar bulunmaktaydı. Özet olarak çalışmak soylular ve aristokratlar için adeta yabancı bir kavramdı. Toplumun son halkası olan ve üst kademelerinin çoğu asiller sınıfında yer alan din adamları da vergi ödemiyorlardı. Ayrıca finansal imtiyazlar konusunda asillerden daha fazla hakka sahiplerdi. Toprak sahibi olarak köylülerden kira alıyorlar ve yüzde onluk vergileri tahsil ediyorlardı. Ancak din adamlarının da sadece üst kademeleri bu ayrıcalıklardan faydalanabiliyordu.
Sınıflara kısaca değindikten sonra bunların dağılımına bakmak gerekirse yirmi beş milyon nüfusa sahip olan Fransa'da ayrıcalıklı sınıflar toplumun sadece ve sadece yüzde üçünü oluşturuyor, dolayısıyla nüfusun yüzde doksan yedisi üçüncü sınıftan meydana geliyordu. Özet olarak ülkenin yüzde doksan yedisi yüzde üçlük bir kesimin refahı için sürekli çalışıyor ve vergi ödüyordu. Fransız devriminin önemli nedenlerinden biri de İngiltere ile Fransa arasındaki rekabetti. bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç yılları arasında gerçekleşen yedi yıl savaşları sonucunda Fransa, İngiltere karşısında büyük bir yenilgi alarak Kuzey Amerika'daki kolonilerini kaybetti. Daha sonra İngilizlerden intikam almak isteyen Fransızlar, bin yedi yüz yetmiş beş yılında başlayan Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nda İngilizlere karşı Amerikalıları desteklemeye başladılar. Amerikalıların kazanarak bağımsızlıklarını ilan ettikleri bu savaş ve Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi Fransız halkına kişisel hak ve özgürlüklerini korumak için siyasal otoriteye karşı çıkabileceklerini ve başarılı da olabileceklerini gösterdi. Ancak Amerika'ya verilen destek ülke genelinde ekonomik durgunluğa ve büyük bir krize sebep oldu. Zira İngilizler savaşı kaybetseler de ekonomilerini korumayı bilmişler, Fransızlar ise aşırı kaynak kullanımı nedeniyle finansal çaresizliğe düşmüşlerdi. Savaşla gelen bunalımdan ayrı olarak bin yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz seksen dokuz yıllarında gerçekleşen afetler Fransa'da hasat dönemlerinin kötü geçmesine, dolayısıyla kıtlığa yol açtı. Öyle ki iki yıl içerisinde buğday fiyatları özellikle ülkenin kuzey bölgelerinde neredeyse iki katına çıkmıştı. Ayrıca durgunluğun tarımdan sanayiye de sıçramasıyla artan işsizlik Paris'te ve kuzey bölgelerde korkunç boyutlara ulaştı. Artık durum öyle bir hal almıştı ki yoksul halk günlük gıda harcamaları için olanaklarının çok ötesinde para harcamak zorunda kalıyordu. Tüm bu gelişmeler sonucunda köylüler, zanaatkarlar ve küçük işletme sahipleri hükümete, büyük arazi sahiplerine, tüccarlara ve spekülatörlere karşı ortak bir düşmanlık, daha da önemlisi nefret duygusu içinde birleştiler. İşte bu nefret ileride uygulanacak vahşetin de kaynağı olacaktı. Buraya kadar Fransa'nın ihtilalden önceki toplumsal ve ekonomik durumunu anlatmaya çalışsak da sınıf ayrımı Avrupa'da her zaman var olan bir olguydu. Ekonomik durgunluklar ve toplumsal hoşnutsuzluklar ise zaman zaman bütün dünyada oluyordu. Hatta Osmanlı Devleti'nden örnek verecek olursak, ekonomik koşullar ve halkı sömürenler yüzünden onlarca isyan çıkmıştı. Fakat bu isyanların hiçbirinden Fransız İhtilali'nin doğurduğu sonuçlar doğmadı. Zira olayların devrim boyutuna ulaşabilmesi için ideolojik bir altyapı gerekiyordu. İşte gerekli olan bu altyapıyı da aydınlanma döneminin yazarları sağladı. Örnek olarak Fransız İhtilali'nden kısa süre önce hayatını kaybeden Montesquieu, Voltaire ve Rousseau gibi yazarların insanın değerli olduğu, hukukun üstünlüğü, güçler ayrılığı, toplumsal sözleşme, genel irade, kişi hakları ve şüphecilik gibi fikirleri okuma yazma oranı giderek artan toplumda hızla taban buldu. Zaten devrim sürecinin ana sloganları haline gelecek olan eşitlik, özgürlük, kardeşlik gibi kavramlar da bu yazarların kalemlerinden geniş kitlelere ulaşmıştı. Dolayısıyla bin yedi yüz seksen dokuzda gerçekleşecek olan olayları devrim boyutuna taşıyan en önemli nokta aydınlanma dönemi yazarlarının düşünsel zemini hazırlamasıydı.
Fransa, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın bitiminden iki yıl sonra harcadığı kaynaklarının bedelini milli gelirinin dörtte bir oranında bütçe açığı vererek fazlasıyla ödemişti. Bu ise iflas bayrağının dalgalanması ve ek vergiler anlamına geliyordu. Bütün bu mali krizi aşabilmek için yeni vergiler koymak isteyen Kral on altıncı Louis yeni bir vergi kanunu hazırladı. Ancak soylular ayrıcalıklarının bir kısmının ellerinden gideceği yeni düzenlemeye karşı çıktılar. Bunun üzerine toplumun diğer kesimlerinden destek almak isteyen kral, bin altı yüz on dört yılından beri toplanmayan Genel Meclis'in yani Fransızca adıyla États Généraux'un toplanacağını ilan etti. Nihayet yapılan seçimlerin ardından dört Mayıs bin yedi yüz seksen dokuzda Genel Meclis açıldı. Ancak adeta barut fıçısına dönmüş olan toplum yapısıyla beraber meclis açılır açılmaz ilk anlaşmazlık da ortaya çıktı. Zira toplumdaki sınıf ayrımı meclise de yansıyordu. Örnek vermek gerekirse toplumun sadece yüzde üçünü oluşturan soylular ve din adamları grubunun toplamda iki oyu varken yüzde doksan yedilik üçüncü sınıfın sadece bir oy hakkı vardı. Böylece genel oylamada ülkenin çok küçük bir kısmı ikiye karşı bir üstün oluyordu. Üçüncü sınıfın temsilcileri ise bu haksızlığa karşı kişi bazında oy verilmesini savunuyorlardı. Böyle olması durumunda karar verme ayrıcalığının ellerinden alınacağını anlayan soylular ve ruhbanlar kişi bazlı oylama önerisine karşı çıktılar. Üçüncü sınıf temsilcileri ise toplantıları bir süre boykot ettikten sonra on yedi Haziran bin yedi yüz seksen dokuzda kendilerini ulusal meclis olarak ilan edip diğer sınıfların temsilcilerini kendilerine katılmaya çağırdılar. Soylular ve ruhban kesiminin ufak bir kısmı bu çağrıya uyarken başta soylulara karşı elini güçlendirmek için meclisi açan kralsa bu ayrışmada soylular ve kilisenin yanında yer alarak ulusal meclisi kapattı. Böylece toplum bir yanda kral, soylular ve kilise, diğer yanda ise burjuva ve geniş bir halk kesimi olarak geri dönülmez biçimde ikiye bölündü. Kralın meclisi kapatması üzerine spor yapılan bir alanda toplanan üçüncü zümre temsilcileri meşhur tenis kortu yeminini ederek kendilerini kurucu meclis olarak ilan ettiler. Ardından da bir anayasa oluşturana kadar dağılmama kararı aldılar. Kralsa olup bitenlere karşı askeri birlikleri Paris çevresinde toplamaya başladı. Ancak beklenmeyen bir şey oldu. Halk kurucu meclisin dağılmasını engellemek için sokaklara dökülerek askerlerle çatışmaya başladı. Ayrıca halktan oluşan milisler gerekli cephaneyi ele geçirmek ve tutukluları serbest bırakmak amacıyla on dört Temmuz'da kanlı bir çatışmanın ardından monarşinin sembolü olan Bastille hapishanesini ele geçirdiler. Köylüler de kırsal kesimde ayaklanarak soyluların şatolarını yağmalamaya ve köylüler üzerindeki haklarını belgeleyen evrakları yakmaya başladılar. Olayların ardından kurucu meclis insanları yatıştırmak için Ağustos ayında feodalizmin kaldırıldığını ve soyluların her türlü ayrıcalığına son verildiğini açıkladı. Artık can güvenliği de kalmayan soylular bu kararla birlikte Fransa'dan kaçmaya başladılar. Kurucu meclisin dünya tarihine geçen kararı ise yirmi altı Ağustos bin yedi yüz seksen dokuzda İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nin ilan edilmesi oldu.
İnsanların özgür ve eşit olduğu vurgusuyla başlayan bildirgede yaşama, özgürlük, mülkiyet, güvenlik ve baskıya karşı direnme hakları insanın doğal ve zaman aşımına uğramaz hakları olarak ilan ediliyordu. Bütün bu olaylar yaşanırken Kral on altıncı Louis ve Kraliçe Marie Antoinette Paris yakınlarındaki Versailles Sarayı'nda rutin seremoniler içerisinde halktan kopuk bir hayat yaşıyorlardı. Hatta bu kopukluk öyle bir dereceye ulaşmıştı ki Kral on altıncı Louis günlüğüne Bastille'in basıldığı on dört Temmuz günü için hiçbir şey olmadı yazmıştı. Zaten kararsız ve çekingen bir yapıya sahip olan kral, gelişmelerin ardından Ulusal Meclis tarafından kendisine dayatılan insan ve yurttaş hakları bildirgesini kabul etmek zorunda kaldı. Ayrıca kralın yetkilerini kısıtlayan kanunları da bizzat kendisi kral olarak onaylamak zorunda kalıyordu. Ancak kral bir yandan da monarşi yanlılarıyla işbirliği yapmaktan geri durmuyordu. Nitekim uzun olaylar zinciri sonucunda beş Ekim bin yedi yüz seksen dokuz günü çoğunluğunu yoksul kadınların oluşturduğu büyük bir grup Versay'a doğru yürüyüşe geçti. Öfkeli kalabalık burada Kraliçe Marie Antoinette'i öldürmeye teşebbüs etti. Ancak sonuç olarak hem göz önünde bulunmaları hem de yaşadıkları yoksul hayata onların da tanıklık etmeleri amacıyla Paris'teki Tuileries Sarayı'na yerleştirildi. Burada bir dipnot vermek gerekirse, Kraliçe Marie Antoinette'e ithaf edilen "ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler" sözü kaynaklarda geçmeyen ve muhtemelen uydurma bir sözdür. bin yedi yüz doksan bir yılına gelindiğinde toplumsal ve siyasal gerginlikler daha da tırmanmışken yirmi Haziran günü kral ve ailesi kıyafet değiştirerek Fransa'dan kaçmaya teşebbüs etti. Ancak sınıra yakın bir yerde görevliler tarafından tanınarak Paris'e geri götürüldüler. Bu kaçma girişimi kralın ve kraliçenin halkla kalan son bağlarını da koparıp tamamen hain muamelesi görmelerine sebep oldu. Ayrıca Kraliçe Marie Antoinette'in Avusturya'yı yöneten Habsburg Hanedanı'ndan geldiğini ve o sırada abisi ikinci Leopold'un Kutsal Roma Germen İmparatoru olduğunu da belirtmek gerekir. Benzer değişim taleplerinin kendi ülkelerinde ortaya çıkmasından korkan Avrupa monarşileri ise Fransa'daki gelişmeleri yakından takip ediyorlardı. Örnek olarak Kutsal Roma Germen İmparatoru ve Avusturya Kralı ikinci Leopold ile onun ölümünden sonra tahta geçen ikinci Frans, Fransa'daki mutlak monarşinin yeniden tesis edilmesinin en önemli savunucularındandı. Durum böyleyken önce davranan Fransızlar, Yasama Meclisi'nde alınan kararın ardından Nisan bin yedi yüz doksan ikide Avusturya ve Prusya'ya savaş açtılar. Savaşın ilk yıllarında Alman orduları daha baskınken meclis içinde azınlıkta bulunan sertlik yanlısı Jakobenler giderek öne çıkmaya başladılar. Ağustos ayının başında Fransa sınırlarına dayanan Avusturya ve Prusya ordularının komutanı Brunswick Dükü Charles William, krala karşı ayaklananların yargılanacakları ve krallık sarayına dokunulursa Paris halkının kılıçtan geçirileceğini ilan etti. Ancak bu tehdit devrimden yana olan Fransızları o kadar öfkelendirmişti ki kralın bir hain olduğunu düşünerek Danton gibi Jakobenler önderliğinde ayaklanıp saraya hücum ettiler.
Burada krala bağlı birliklerle çıkan kanlı çatışmaların ardından kral önce meclise sığınmak zorunda kaldı ve daha sonra da tutuklandı. Bütün bu gelişmelerin ardından nihayet aktif ve pasif yurttaş ayrımı yapılmaksızın yeni bir anayasa hazırlamak üzere Konvansiyon Meclisi adında bir meclis seçildi. yirmi bir Eylül bin yedi yüz doksan ikide de krallığın kaldırılmasıyla yüzlerce yıllık Fransız monarşisi sona erdi ve bin sekiz yüz dörde kadar sürecek birinci Cumhuriyet dönemi başlamış oldu. Vatana ihanet suçlamasıyla yargılanan on altıncı Louis ise yirmi bir Ocak bin yedi yüz doksan üçte giyotinle idam edildi. Kralın idamıyla birlikte ülke içinde devrimcilerle devrim düşmanları arasında keskin bir mücadele başlarken, ülke dışında ise dehşete düşen Avrupa monarşilerinin hemen hemen hepsi Fransa'ya karşı cephe aldı. Öyle ki Avusturya ve Prusya ile devam eden savaşa bin yedi yüz doksan üç yılı içinde İngiltere, İspanya, Hollanda, Napoli, Toskana, Venedik ve Papalık da katılarak Fransa'ya savaş açtılar. Böylece Fransa'nın bin sekiz yüz on beş yılına kadar sürecek olan bütün Avrupa ile mücadelesi başlamış oldu. altı Nisan bin yedi yüz doksan üçte ülke içindeki çatışmaları ve savaş sırasında artan fiyatları kontrol altına almak için Jakobenlerin önderliğinde Kamu Selamet Komitesi kuruldu. Ayrıca Jakobenler bin yedi yüz doksan üçün yaz aylarında düzenlenen bir halk ayaklanması sonucunda iktidarı tamamen ele geçirdiler. Kamu Selamet Komitesi'nin önde gelen üyesi ve kralın öldürülmesinde de pay sahibi olan Maximilien Robespierre ise devrimin ancak sert önlemlerle korunabileceğini düşünüyordu. Bu doğrultuda Jakobenlere muhalif olanlar ve ılımlı Jironden milletvekilleri idam edildiler. Terör dönemi adı verilen bu dönemde şüphelenilen herkes giyotine yollanıyor, insanlar birbirlerini gammazlıyor ve yurttaş yerine mösyö demek bile ölüme kadar varan ciddi sonuçlar doğuruyordu. Bu dönemin en kanlı ismi ise hiç şüphesiz ki başarısız bir hayatın ardından devrimle beraber Paris'te gazete çıkarmaya başlayan Jean-Paul Marat'ydı. Adeta psikopat bir kişilik olan Marat, gazetesinde yazdığı yazılarda sürekli birilerini kralcılıkla ya da bir şekilde devrime karşı olmakla suçluyor ve devamlı kelle istiyordu. Bu yazılarla iyice provoke olan sankülotlar yani baldırı çıplaklar ise hapishaneleri basıyor ve henüz yargılaması yapılmamış mahkumları öldürüyorlardı. Artık o kadar çok kan akmaya başlamıştı ki İngiliz gazeteleri "İnsan hakları bu mu? Yamyamlar bile Parisli hayvanların yanında medeni kalırlar" gibi başlıklar atıyordu. Nihayet on üç Temmuz bin yedi yüz doksan üç günü Jironden olduğu iddia edilen Charlotte Corday adlı bir kadın ayaklanma çıkaracak kişilerin listesini vereceğini söyleyerek Jean-Paul Marat'a ulaşmayı başardı. O sırada cildindeki rahatsızlıklardan dolayı küvette tedavi gören Marat, listeye bakarken Charlotte Corday tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Burada Kraliçe Marie Antoinette'in de ölümüne kısaca değinmek gerekirse kendisi kocasının öldürülmesinden sonra oldukça zor günler geçiriyordu. Üstüne çocukları da elinden alınıp kötü bir hapishaneye konulunca kraliçe iyice tükenmeye başladı. Henüz on dört yaşında Viyana Sarayı'ndan Versay'a yani Fransa'yı yöneten Bourbonlara gelin giden Marie Antoinette otuz yedi yaşında olmasına rağmen artık yetmiş yaşında bir kadın gibi görünüyordu.
Hapis hayatından sonra mahkemesine başlanan kraliçeye burada söyleyemeyeceğimiz iğrenç iftiralar atıldı. Sonuçta Avrupa'nın en etkili ailelerinden Habsburgların kızı Marie Antoinette, Fransa'nın son gerçek kraliçesi olarak vatana ihanetten suçlu bulundu. on altı Ekim bin yedi yüz doksan üç günü ise saçları kesilerek giyotinle idam edildi. Diğer yanda işi diktatörlüğe götüren Robespierre ise yaygın bir sansür uyguluyor, Hristiyan karşıtlığını örgütlendiriyor ve kiliselere saldırılar düzenleniyordu. Öyle ki Jakobenler Hazreti İsa'nın doğum yılına göre oluşturulan miladi takvimi bile değiştirdiler. Üstüne Fransız ordularının cephelerde toparlanmaya başlamasıyla Robespierre kendini daha güçlü hissetmeye başlamıştı. Öyle ki artık terör döneminin bitmesini savunan Danton gibi kendi arkadaşlarını bile giyotine yolluyordu. Sonunda Robespierre işi o kadar ileri götürmüştü ki insanları Hristiyanlıktan uzaklaştırıp mantık tanrıçası adını verdiği hayali bir güce inanmaya davet etti. Ancak bütün bunların olumsuz bir sonucu oldu. Zira Jakobenler uyguladıkları sonsuz şiddetin ardından halk desteğini kaybetmeye başladılar. Paranoyak bir kişiliğe sahip olan Robespierre ise son olarak bazı milletvekillerini Cumhuriyet düşmanlığıyla suçlayınca yetkileri meclis tarafından elinden alındı. Ardından da Cumhuriyete ihanetle suçlanarak binlerce insanı yolladığı giyotine yirmi sekiz Temmuz bin yedi yüz doksan dörtte bu sefer kendisi gitmek zorunda kaldı ve terör dönemi de sona erdi. Robespierre'in Temmuz bin yedi yüz doksan dörtteki idamı ve Jakobenlerin iktidardan uzaklaştırılmalarıyla Ulusal Konvansiyon hem radikal cumhuriyetçilere hem de kralcılara karşı olan ılımlı burjuva gruplarının kontrolüne girmişti. Nitekim bin yedi yüz doksan beş yılında yeni bir anayasa yapıldı ve siyasi haklar genişletildi. Yürütme gücü meclis tarafından Direktuvar Konseyi adı altında beş kişilik bir kurula verildiği için yeni rejime direktuvar adı verildi. Bu sırada iç karışıklıklar sürerken dışarıda da savaşlar devam ediyordu. Ayrıca direktuvar dönemi iktidardakilerin yapısına uygun olarak sermaye birikiminin hız kazandığı bir dönem oldu. Öyle ki fiyatların artış hızı maaşların artış hızını misliyle geçmişti. Bu düzene karşı örgütlenen ve belki de komünist fikirleri pratiğe geçirmeye çalışan ilk kişi ise François Babeuf adında eski bir memurdu. Amacı ise Fransa'yı üretim araçlarının herkese ait olduğu bir komün haline getirmekti. Ancak başarılı olamayan Babeuf tutuklandı ve bin yedi yüz doksan yedi yılında idam edildi. Direktuvar yönetimine karşı başlayan bütün bu ayaklanmalar yakın tarihin belki de en çok konuşulan isimlerinden birinin ortaya çıkmasını hızlandırdı. Bu isim henüz yirmi dört yaşında general rütbesine yükselen Napolyon Bonaparte'dan başkası değildi. Krallık yanlılarının güç kazanması üzerine direktuvar yönetiminin ordudan yardım istemesiyle Paris'e gelen Napolyon Bonaparte bin yedi yüz doksan beş yılında şehirdeki kralcıları dağıttı. Daha sonra ise İtalya sınırındaki orduların komutanlığına atanan Napolyon, Avusturya ordularını hezimete uğratıp Kuzey İtalya'daki birçok şehri ele geçirince yıldızı iyice parlamaya başladı. Ancak videomuzun konusu olmayan Napolyon savaşlarına burada değinmeyeceğiz. Ayrıca bin yedi yüz doksan yedi yılında yapılan seçimlerde krallık yanlılarının güç kazanması üzerine Napolyon bir darbe yaparak seçimleri iptal ettirdi.
Ancak bu kadar öne çıkan Napolyon'un kendilerine bir tehdit olabileceğini düşünen direktuvar yönetimi, İngilizlerin Hindistan'a uzanan ticaret yollarına darbe vurulması amacıyla Napolyon'u Mısır'a yani Osmanlı topraklarına gönderdi. Fakat Osmanlıların Akka'daki direnişi ve İngilizlerin de yardımıyla burada başarılı olamayan Napolyon, Paris'e geri dönerek Kasım bin yedi yüz doksan dokuzda bir darbe ile iktidarı ele geçirdi. Darbeden sonra ise Napolyon'un adım adım yükseldiği ve bin sekiz yüz dört yılında kendini imparator ilan etmesiyle sona eren konsüllük dönemi başlamış oldu. Tarihçilerin büyük çoğunluğu tarafından yeni çağın sonu ve yakın çağın başlangıcı olarak kabul edilen Fransız İhtilali yaşadığımız dünyayı tamamen değiştirdi. Öncelikle Fransız İhtilali ile ortaya çıkan özgürlük fikirleri on dokuzuncu yüzyıl boyunca kademe kademe Avrupa'ya yayılıp monarşilere karşı ayaklanmalara ve içlerinde Osmanlı'nın da olduğu birçok devlette hükümdarların yetkilerini kısıtlayan meclislerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Nitekim bu dönüşüm Birinci Dünya Savaşı ile sona ererek Avusturya, Macaristan, Rus, Alman ve Osmanlı İmparatorluklarının sonunu getirdi. Yine Fransız İhtilali ile yayılan insan hakları, kişi özgürlükleri, eşit yurttaşlık, anayasal düzen gibi fikirler bugün de demokratik sistemlerin olmazsa olmaz sac ayaklarıdır. Ayrıca bu fikirler on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı aydınları arasında da hızla yayıldı. Nitekim Osmanlı'nın klasik çağını bitirerek çehresini tamamen değiştiren Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Kanuni Esasi ve Meşruti akımlar Fransız İhtilali'nin açık birer sonuçlarıdır. Yine herkesin bildiği bir klasik olarak Fransız İhtilali ile yaygınlaşan milliyetçilik fikirleri Osmanlı Devleti içinde bulunan etnik grupların bağımsızlık taleplerine yol açtı. on sekizinci yüzyılın sonunda güçten düştüğü artık açık olan Osmanlı Devleti'nin iç işlerine işte bu azınlıklar meselesi yüzünden sürekli müdahale edildi. Ancak Fransız İhtilali sadece Osmanlı için değil, Avrupa için de yıkıcı sonuçlar doğurdu. Nitekim on yıldan fazla süren Napolyon Savaşlarında Avrupa'nın büyük bir kısmı savaş alanı haline dönerken milyonlarca insan da hayatını kaybetti. Fransız İhtilali'ne bir de diğer yönden bakmak gerekirse aslında oldukça kanlı olaylar yaşanmıştı. Örnek olarak Fransız soylular sadece imtiyazlarını değil mallarını ve hayatlarını da kaybetmişlerdi. Can kayıpları açısından bakılacak olursa sadece bin yedi yüz doksan üç bin yedi yüz doksan dört yıllarındaki terör döneminde yaklaşık yirmi bin insan öldürüldü. Özellikle Robespierre ve Jean-Paul Marat ellerinde on binlerce insanın kanı olan kişiler olarak tarih sayfalarında yerlerini aldılar. Ayrıca mallarına el konulan Katolik Kilisesi'nin siyasi ve toplumsal gücü büyük oranda azaltıldı ve böylelikle laikliğin doğuşu da Fransa'da gerçekleşmiş oldu. İhtilalden önce zaten zenginleşmeye başlayan burjuvanın ihtilalden sonra toplumun en güçlü kesimi olması ise on dokuzuncu yüzyılda çıkacak olan başka ihtilallerin sebeplerinden oldu. Burada videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.